Protokol bütün mühendisleri kapsamaktadır. Yani inşaat, makine, elektrik, mimar, yani adı mühendis olan hepsini içermektedir. Nedir amacı? Meslektaşlarımızın Türkiye şartlarında en azından emeklerinin karşılığını alabilmesi ve aynı zamanda devletin prim kaybına uğramamasıdır. Nedir bugünkü uygulama? Genelde yani 2 milyar falan veriyorlar ama sigortaya bildirimi asgari ücret üzerinden yapılıyor. Bu uygulanan protokol ile birlikte yılbaşından itibaren, 1 Ocak'tan itibaren SGK'ya bildirim brüt 2700 lira üzerinden olmak zorunda. Yani olmadığı zaman biz bunu her ayın başında belediyenin bize gönderdiği ruhsatlarla birlikte SGK'ya bildireceğiz. SGK da bunun üzerine gerekli takiplerini yapacak. Yani bu şekilde hem arkadaşlarımız, meslektaşlarımız yarın ileride emekli olacağı zaman hak ettikleri prim üzerinden emekli çalışacak. Ayrıyeten aldıkları ücret de yükselmiş olacak. Bunun amacı bu. Tarsus özeline bakarsak bugün odamıza kayıtlı 100 tane arkadaşımız var inşaat mühendisi olarak. Piyasada iş yapan proje işi, şantiye şefliği, efendim kontrollük, fenni mesullük yapan arkadaşlarımızın sayısı da 40 civarında. Bu kişilerle Tarsus'a hizmet vermekteyiz. Tabii bunların çıkarına düşünmek zorundayız oda olarak. Bununla ilgili olarak şubemiz de gerekli çalışmaları yapıyor. Yani bu şubeler de genel merkeze kadar gidiyor olay. Amaç meslektaşlarımıza katkıda